Değerli izleyenler, Özel Erdek, Erdek Doğuş Ortak yayınında bugünkü konuğumuz zeytin üreticisi Hüseyin Çam. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, size bazı sorularımız olacak zeytinle ilgili. Zeytin sezonu da yavaş yavaş başladı.
Evet.
Öncelikle hasat sezonundan memnun musunuz? Zeytin mahsulü nasıl bu sene?
Zeytin mahsulü yağışların olmamasından dolayı, havaların kurak gitmesinden dolayı küçük kaldı. Verilen fiyata ulaşamadı zeytin. Yani irileşmedi zeytin. Yani bazı yerlerde düzgün, çok yerlerde de rekorte altı. Yani istenilen düzeyde değil. Çoğu yağlık. Yani barem dışı oldu.
Evet.
Ama bunun nedeni de kuraklık.
Kuraklığa bağlı.
Kuraklığa bağlı. Susuzluk yani daha doğrusu.
Evet. Peki Marmara Birliği'nin üreticilere açıkladığı fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Fiyatlar fena değil. Burada bizim zeytinimiz verilen fiyatlara ulaşamadı. Küçük kalmasından dolayı, irileşmemesinden dolayı, sıkılmasından dolayı zeytine verilen fiyata ulaşamadı. Yani o bareme gelemedi. Düşük baremlerde kaldı. Verilen fiyatlar, bu son verilen fiyatlar 18'de 19'a verilen fiyatlar 20 ile aşağıya doğru verilseydi daha iyi olurdu üretici için. Çünkü zeytin tanesi küçük kaldı bu sene.
Evet.
19'da 18'de zeytin yok denecek kadar az. Yani o fiyat farkı 200 ile aşağıya doğru kaydırılsaydı üretici için daha iyi olurdu. Ben o kanaatteyim.
Peki bundan sonraki yıllarda üretime devam etmeyi düşünüyor musunuz? Hangi şartlar altında devam edeceksiniz?
Bunlar ananevi göreneklerimiz bizim çok eskilerden gelen bir tarımsal ürün bu. Yani bırakmak imkansız. Yani tüm şartları zorlayarak devam edeceğiz. Yani imkansız, bırakmamız imkansız. Eğer her sıkıntıda onu bırak bunu bırak derken kim gelecek yapacak bunu? Zaten bir yandan ağaçlar sökülüyor.
İnşaatlar yapılıyor veyahut da ne bileyim depolar yapılıyor, şu yapılıyor, bu yapılıyor. Ağaç adedi azalıyor. Bir de ben bırakırsam, yani üretici zora gelip de bırakırsa aynı Ukrayna-Rusya savaşındaki arpa, buğday, tahıl işine dönecek bu. İspanya'dan mı gelecek? Mısır'dan mı gelecek? Nereden gelecek zeytin veya zeytinyağı? Orada iki ülke bir çatıştı. Ayçiçek yağı yok. Buğday yok. Ekmeğe zam geldi. Makarnaya zam geldi. Simide zam geldi. 2 liralık, 2,5 liralık simit 5 lira oldu. Neden oldu? Savaş çıktı. Bizde yetişmedi. Tarımsal alanların yerlerine hep inşaatları yapmaya kalktık. Zeytin ağaçlarını söktük. İşte burada görüyoruz hepsini. Erdek'te görüyoruz. Tarım olan yerlerde kanun diyor ki inşaat yapılamaz diyor. Müştemilat yapılamaz diyor. Ama hiç dinleyen yok, takan yok.
Peki sizin eklemek istediğiniz ayrıca zeytin sezonu ile ilgili sorular dışında?
Zeytin üreticisinin kooperatif biraz yardımcı olması lazım. Gübreden yana yardımcısı olması lazım. İlaçtan yana da yardımcı olsun. İlaçlar çok pahalı. Gübre çok pahalı. Biz yalnız suya bağladık zeytinin küçüklüğünü, irileşmediğini ama bunun yan faktörü de gübredir. Bir torba gübre 700 bin, 800 bin lira. 700 lira, 800 lira. Yani alınamadı bu sene. Atılamadı. Bu da bir gerçek yani. Bunu da sakın. Orada bir destek olması lazım. İlaçlı destek olması lazım.
Gübre ve ilaçlar.
İlaçlar da çok pahalı. Yani o göz taşları, bordo bulamaçları falan almış başını gitmiş. Sürmeler desen, budamalar desen onlar da keza uçtu gitti yövmeleri. Gerçi kooperatif onlara bir şey yapamaz mı? Kooperatifin ne bileyim girdi olarak ilaçta olur, gübrede olur. Ne bileyim yani bunlara ulaşımda üretici kolaylık sağlaması çok iyi olur kooperatifin. Yani fiyatlardan yanında hiçbir şey diyeceğim yok. Zeytin verilen fiyata ulaşamadı. Küçük kaldı. Nasıl sana söyleyeyim? O son verilen farklar bence 200 taneden aşağıya doğru verilseydi daha makbul olurdu diye düşünüyorum ben.
Hı. Ben teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Başka bir yayında görüşmek üzere. Esen kalın.